Alçaklar. Bu hatunlar Türktür şehzadem. Gelir gelmez soysuzluğa başlamışlar. Osman Bey'im doğru dermiş. Küffar bütün safları birleştirir. Garp'tan deniz yoluyla Karesi'ye kadar gelmişler.
Öğreneceğiz Konur Bey. Bu itin soyları buraya ne halt etmeye gelmiş, öğreneceğiz. Vazifemiz bellidir. Ama bizden olanı korumaktan daha mühim bir vazifemiz de yoktur. Sayımız az. Evvela bu hatunları ne edecekler? Nereye götürecekler onu bileceğiz.
Varekler, haydi! Biz keşif için önden gideceğiz.
Sürüden ayrılana kurt kaparmış. Şimdi ne halt edecekler? Dertleri neymiş göreceğiz. Haydi. Hele durun bakalım. Nereye gidersiniz ha? Bana ölün değil, derin lazım. Bu iti bağlayın. Bize diyecekleri var. Haydi. Konuş. İmren Tekin'e mi hizmet edersiniz?
Nereye gidersiniz?
Kite Kalesi'ne gideriz. Geleceklerin hepsi Kite'ye gidecek. O kale İmren Tekin için çok mühimmiş. Biz de oraya desteğe gideriz.
Elbet bilirsiniz. Kite Kalesi'ni almadan diğerlerinin yolu açılmaz.
Başka kimler gelir diyesin?
Bizans'taki tüm paralı askerler gelecek. Bekleyin.
Sade paralı askerler mi?
Hayır. İmparator topraklarındaki tüm mahkumları savaşmaları karşılığında serbest bıraktı. Tapınakçılarla, vareklerle, hepsiyle bir olup yüzlerce gemiyle gelecekler.
Hele bak yüzüme. İmparatoru bu kadar kızdıran şey ne?
Osman denen bey, Prenses Maria'yı öldürmüş. O yüzden imparator tüm güçlerini İmren Tegin'in emrine verdi. Biz sadece başlangıcız.
Peki esir Türk kadınları?
Onlar eğlenmek için. Haydi emredersin.
Toparlanın. Haydi.